Aklıma bir güzel kız problemi daha geldi. Eğer güzelsen sana çirkinleşme hakkını vermezler. Bu ne demek? Yani diyelim ki burnunun üstünde bir sivilce çıktı. Gelen giden bunu söyler. Senden çok onlar üzülürler. Yağlı şeyler yeme de çıkmasın diye akıl verirler. Hatta kimileri sivilce çıktığı için size kızar. Acaba göz zevkleri bozuluyor diye mi bu kadar hassas oluyorlar bilemiyorum. Fakat bu hep böyledir. Bir dönem diş teli takmaya başlamıştım. O kadar çok laf eden oldu ki dayanamayıp çıkarttım. Zaten çok ihtiyacım yoktu. Biraz da hevesten takmıştım. İnsanlar o dönemde sürekli güzelliğini bozmuş, gerek yok, diş teli sana hiç yakışmamış diyerek resmen çıkarmam için baskı yapmışlardı. Ben güzel olma konusunda çok uzun zamandır buraya kadar anlattıklarım gibi düşünüyorum. Yani güzel olmak kesinlikle iyi bir şey değil. Geçen ay yaşadığım bir olay ne kadar haklı olduğumu bir kez daha gösterdi. Eğer dikkat çeken biri olmasaydım eminim başıma böyle bir şey gelmeyecekti. Eski okulumda annesi babası boşanmış bir arkadaşım vardı. Bir hafta sonu babasında kalıyormuş. Ona Instagram'da bir şey gösterirken adam benim bir fotoğrafımı görmüş. Hesabım tabii gizliydi. Kızının telefonunu bir bahaneyle alıp Instagram'daki tüm fotoğraflarımı indirerek kendi telefonuna aktarmış. Adam nasıl bir manyaksa benim fotoğraflarımı tek tek inceleyerek evimizin nerede olduğunu tespit etmiş. Bana iyice kafayı takmış. Okulumla evimizin arası çok yakındı. Yürüyerek gidip geliyordum. Bir başka gün okuldan çıktım, eve dönüyorum. Biri arkamdan Hazal diye seslendi. Döndüm. 40 yaşlarında tanımadığım biri. Ne diyecek diye baktım. Bir kahve içebilir miyiz dedi. Hiçbir şey söylemeden dönüp hızlı hızlı eve doğru yürümeye başladım. Tabii çok tırsmıştım. Çaktırmamaya çalışarak geliyor mu diye arada bir arkama dönüp bakıyordum. Bir yerden sonra da koşmaya başladım. Yaşıtlarımdan gelen tekliflere alışkındım. Fakat böyle bir şey ilk kez başıma gelmişti. Başta evde annemle babama söylemeyi düşündüm. Ama sonra olayı büyütüp onların keyfini kaçırmamak için bir şey demedim. Keşke annemlere söyleseymişim. Hemen ertesi gün sabah okula giderken adam gene karşıma çıktı. Dün için özür dilerim. Seni korkutmak istememiştim dedi. Ben yine hiçbir şey demeden yürüdüm. Kolumdan tuttu. Lütfen dinle. Ben sana aşık oldum. Senin büyümeni beklerim dedi. Ben ağlamaya başlayınca kolumu bıraktı. Koşarak oradan kaçtım. Baya baya bir sapığım olmuştu. Okula girer girmez hemen babamı aradım. Olanları anlattım. Okul çıkışı gelip beni alacağını söyledi. Ama sonra mesaj gönderdi. Gelemiyorum, akşam evde görüşürüz diye yazdı. Ben de mecburen tırsa tırsa evin yolunu tuttum. Sürekli etrafa bakıyordum. Her an her yerden çıkacakmış gibi geliyordu. Eve yaklaşmıştım. Neyse ki hala görünürlerde yoktu. Bir köşeyi döndüğümde adam birden karşıma çıktı. Bu sefer elinde bir demet çiçek vardı. Yüzünde aptal bir gülümsemeyle bana bakıyordu. Ben de o sırada beni almaya gelmediği için içimden babama saydırıyordum.
Adam çiçeği bana uzattı. "Çok güzelsin, seninle arkadaş olmak istiyorum, benden korkma" dedi. Bense korkudan altıma yapmak üzereydim. O sırada iki kişi aniden adamın üstüne çullandı. Biri hemen kelepçe taktı. Meğer bunlar sivil polismiş. Babam karakola gidip şikayette bulunmuş. Yaşım küçük olduğu için adamın yaptığı elbette suçmuş. Polisler sapığı suçüstü yakalamak için beni yem olarak kullanmışlar. Benim çok zeki babam da bunu kabul etmiş. Arkadaşlar, iyi anlatabildim mi bilemiyorum ama bu kesinlikle sıradan bir olay değildi. Büyük bir tehlike atlattım. Adamın evinde arama yapmışlar. Ne kadar Instagram fotoğrafım varsa hepsini büyük kağıtlara basmış. Ben reddetmeye devam edeceğim için kim bilir daha neler yapacaktı. Başıma çok acayip şeyler gelebilirdi. Çok şükür ucuz atlattım. İlk işim Instagram hesabımı silmek oldu. Hayatım boyunca sosyal medya kullanacağımı sanmıyorum. Hatta selfie çekmekten bile soğudum diyebilirim. Şimdi güzel olmaktan neden nefret ettiğimi anladınız mı? Güzellik bana sadece problem yarattı. Hayatım boyunca uğraştırdığı bir sürü dert yetmezmiş gibi üstüne bir de bunu çıkardı. Aranızda fiziksel görünümünü önemseyenler mutlaka vardır. Bazılarınız kesin kendini hiç beğenmiyordur. Bunu kafaya takmıştır. Ki bizim yaşlarımızda bu çok normal. Ama umarım anlattıklarım bazı şeyleri tekrar düşünmenizi sağlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İçimi döktüğüm için şu an kendimi çok rahatlamış hissediyorum. Sizin de benzer öyküleriniz varsa yorumlara yazabilir veya açıklama bölümündeki e-posta adresine gönderebilirsiniz. Gerçek olaylara dayanan hikayeleri seviyorsanız bu kanala mutlaka abone olun. Hoşça kalın.